Abyss geldi. Ben var ya Abyss'i sevmeye başladım galiba.
Ben de seviyorum ya.
Güzel bir map. İlk başta böyle biraz akıl bulandırıcıydı ama şu an hiç öyle hissettirmiyor yani. Keyif alıyorum Abyss'ten. Let's win.
Yeah, yeah, easy.
Easy.
Easy peasy.
Abi win falan değil ya. Şu an
Niye ağlıyor?
Bitti hayat, bitti bize şu an.
Niye
şu an
Oynayamayacağız abi.
ağlıyor?
Doğru.
değil ya.
Doğru diyor. Doğru. Geliyor.
Abart, abart.
Ah geliyorlar abi.
I saw A.
Maçı kazanırsak maçtan sonra söylerim. <laughs>
Ya.
A, A.
Ah abi öldüm. altmış.
I
Yasemin gaza geldi.
Gözlere dikkat.
Ya abi köre bak.
Bir düşman kaldı.
Öl lan öl!
Nice, well played, guys.
Nice.
Nice, good job, good job.
Buse o kör attı.
Good job.
Ben var ya öldüm.
<laughs> Buse şey birim sonunda şey yaptı.
Yepyeni çatışmaya gıcır tak.
Kör etti.
Ay, ay.
Kanka ama düşmanları da kör etmişim, öyle düşün. Herkes kör olmuş. O körden istifade ben Clove'u vurdum. Kanka sen öldün mü az önceki?
Yo.
Tamam. Bak bak
Kenara çekilin de hocanız
Bakıyor
WhatsApp'tan
göstersin.
yüzüme bakarak konuş.
yazıyor. WhatsApp'tan yazıyor. Yaz yaz bekliyoruz yaz. Oynamayacağım ki. <laughs>
<laughs>
Ortada düşman yok.
Spike ortada düştü.
Kanka Claw bir can.
Hadi eyvallah.
O da orada bir can.
Dikkat.
Bir. Kanka. Şey, Spectrum almasın.
Kimdi oradaki?
Phoenix.
Kimdi oradaki? Ne biliyorum biliyorum.
Kanka sattık ya.
Ya yok satmadık. yetmiş yedi Clove alırlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
eighty-five on I S O.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Enti.
Ah, N T.
Enti.
Kanka ya ama Corsair'i çok kötü kaybettik. My bad ya. Ben o midden koşmayacaktım ya.
Mid var. Evet. Şerif vermiştim ona. Onu
Kanka kırdı lan Heaven'ı. Heaven geliyor.
geçti bu arada. Bir tane daha mid var.
Kanka Koya girdi saydı.
Phoenix de burada.
Hop yukarı.
Spike yerleştirildi.
Yakar. Ta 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 ta.
Nice.
Gözlere dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yetmiş yedi. yüz on da Cypher yemiş.
N T.
Mid var.
Kanka az önce burası bayağı shift bekledi. Brimstone'umuz A F K.
Şimdi baş başayız.
Olabilir.
B'ye mi attı onu?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Cypher mid'de. Kanka arkamdan vurdu ya.
Spike yerleştirildi.
Adam hala burada ya.
Bitti gitti. Hadi biraz hareket. Tim hazır.
Nice kill. Cypher mid'deydi. Arkanıza dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Shot.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yok ya. Ay.
Nice.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ay korktum bir an.
Nice nice.
Bir an çok korktum.
<chuckles> Nefesim tutmuş ya.
Ay, ay.
Vallahi nefesim
Evet, gerçekten.
<chuckles>
tuttum kanka, çok gerildim orada. Clove'un ultisi beni strese
Burası bizim yuvamız.
Well played.
sokuyor ya.
Bir anda döndü ya şurayı, kıvırdı götünü.
Güzel bir pozisyonda kalınca öyle.
Savaşın ve zaferin sonu gel.
Ama benim ulti iyi iş yaptı ya.
Kanka girmiş smoke içe. Geldi.
Görmüyorum ki. Flash yedim.
Kanka önüne Phoenix çıkacak.
Yerleştirildi.
Phoenix var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon bro.
Helal.
Nice be.
Helalsin.
Yakar.
Pardon.
Kanka ya kör vurdu yani, ne yapayım ki o noktada.
Ay enti.
Adam kör vurdu.
Gözlere dikkat.
Two lurk mid.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
O kadar o silah aldım arkaya.
Kafadan. Ultim hazır.
Nice.
Al.
Helal.
Biri orada, biri site'da aynen.
Cypher burada ya.
Cypher site'da, diğeri burada.
On mermim var Ece.
Hmm, farkındayım, değiştirecek vaktim yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne bu kadar ya?
Eko yüzünden. Oğlum ekonomimiz niye bu kadar kötü kanka?
Kanka yüzde yüz pikliyor. Yani istiyorsan beraber mi baksak ne yapsak bilemedim.
Kim pikliyor?
I S O Cypher.
Solda Cypher var kanka. Artık yok.
Helalsiniz.
Silah var kanka.
B'ye girdi.
Artık yok.
Vuramadım Clove'u.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış yedi I S O.
I S O burada.
Site'daydı.
Dikkat.
Sağ tarafta kutuların orada.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Kanka ben ne
Helal.
Üçte üç.
yapayım ki buraya ya? Süre yetmeyecek yani.
Enti enti.
E ben de alayım bir tur be.
<chuckles>
Gel kanka.
Teçhizat lazım.
Kanka pişmanlıkla şey yaptı ya.
Yok yok be.
Teçhizat lazım.
Başka bir şey düşünüyordum.
Kız.
Vurun.
Aa, bu kaos.
Kanka benimkini almışsın kanka.
Ne oldu?
Pardon. Kaosmuş o. Yaklaşıyor bir de ya.
Duvarımı kırıyor.
Kanka I S O da midde.
Helalsin.
Ya bu ne oğlum, yüz yirmi dört yemiş I S O arkadaşlar. Midde. Helal kız.
Aldım.
Ayakta kalan son
Abi
Allah
oyuncu.
nasıl ya?
ya.
seksen Clove.
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Enti.
Çok bir şeyim yok ya. Çok, yani adamların plantini beklesek ya, açılmayalım madem crossfight'a çıkamıyoruz.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
En mantıklısı öyle olur gibi. B, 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 B.
Kör yedim.
Dikkat edin.
B. Kanka bakarak geliyor ya.
Enti.
Bakarak geliyor. Nasıl da söveceğim ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Niye oraya bakıyorsun ya?
Kafalara dikkat.
Kanka canavar canavar diyorlar ya. Girdi kanka.
Öldürdüm Clove'u.
Bir tane daha var.
Sırası bende. A'da düşman görüldü.
Sizi
Kanka nasıl Claw kill aldık zaten ya.
Spike A'da düştü.
Beni aldı kanka da size K- Kayo geliyordu. İkisini de öldürecekti.
Şahin uçtu. Rakip öldürüldü.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Oh, here. Okay, sorry.
Spike'ı düşürmüşüm hem de kanka. Çok iyi oldu o.
It's okay.
Burası. Gözlere dikkat.
Helal.
Gözlere dikkat.
Kanka ah, geçti zannettim ona A'ya doğru.
B B B.
Tam alnının ortasından.
Bir de Phoenix var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice place. Yeah.
Winnable. Tabii ki de winnable.
Thank you.
Uh, what?
Maç winnable
Var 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 var. Smoke'lar da düşürdü. Hızlı oynayacaklar.
Adam düştü.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike.
Tertemiz.
Nice.
Nice.
Hadi biraz hareket. Dikkat.
İşte bu.
Yakar.
At bir kör. Helal olsun be.
Taraf değiştiriliyor.
Ben şimdi önden gideceğim piyon gibi, tamam mı? Sen arkamdan gelip killleri alacaksın.
Kanka ben flashlıyım, sen benim arkamdan gel. Benim flash'ım senin flash'ından güçlü.
Ama sen ölme kanka, sen vuruyorsun. Benim trade'imi al ya. Ben
Kanka sen de vurursun atakta ya. Savunmayla atak bir değil. Enter oynarken.
olsun.
Duman yakar. Burası.
One backside.
Backside.
Gözlere dikkat.
Körler.
Öldün çek.
Hadi çok iyi.
Adios. Bir düşman kaldı.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yapma yapma ya.
Playtime.
O en kötüleri bu arada. Helal.
Oh!
Nice.
Nice shot, bro.
Thank you.
Thank you bro.
Thank you bro.
Bir şey
Çok soğukkanlı.
Thank you bro.
Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Thank you.
Bir tek bana mı öyle geliyor?
Kardeşim bu kızın sevgilisi var, mesafesini koruyan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dikkat edecek o ses tonuna.
Bakıyorum.
Gözlerini kapat.
Lan köre bak, Allah kahretmesin kanka ya.
Kafama geldi. Kanka. Kafama geldi.
Güldürme dur ne olur. Oh. Allah'ım.
Ay ay iyiyim.
Gözlere dikkat.
Nodink'le. Bir tane burada var.
Burası. Yakar.
Anlıyorum.
Sıkıntı yok kanka. Bir an ölmeyecek gibi olmuş olabilir ama öldü.
Kızlar arkaya bir dikkat etmemiz lazım.
Yavaşlatmak için elimden geleni yapıyorum kanka. Elimden geleni.
Kanka Clove midden geldi, sağından geldi.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Burada. Base'ine kaçtı geri.
Hayır, gel.
Base'inde. Base'inde, base'inde, base'inde.
Allah, o dinkli kanka çok
Dolduruyorum.
Yakar.
İyileştiriyorum.
Tim hazır.
Dolduruyorum.
Hop. Sen nereye? Yük kalmadı.
I can drop here. Attım kanka şöyle.
Nerede?
Ultim var. Adamlardan biri.
Yok, geri aldı.
Ya ben aha, pardon pardon attım attım.
Biri almış.
Adam mı aldı? Kim aldı oğlum? Bırakın lan, kıza verdim bunu. Simay benim karım
Ya.
Can you drop Sheriff?
lan.
Uh,
Hadi biraz hareket.
One right.
Flash'la çıkmak lazım onu.
Gözlere dikkat.
Kanka adam bir flash attı.
Git.
Evet, gerçekten bir flash attı yani.
O kanka nereden vurdu? Gap falan vardı bir yerde herhalde. Spectre Vandal var.
elli beş yedi, elli beş yedi Ayşe bak geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bridge, bridge.
Kanka City geldi.
Ah, N T.
Abi nasıl? Aa, vuruşa bak.
Allah'ım yarabbim, tam olacak diyorum.
Ente, ente, ekonomi güzeldi.
Sürümün peşine takılın.
Olacak diyorum, olmuyor ya.
Bizi düşmana götürecekler.
Aysu nereden çıktı vurdu kanka? Smoke'tan bir yerden yedim ben ya.
Kanka buradan çıktı. Yok yok.
Şu aynen şuradan vurdu.
Buradan çıktı.
Can I have a skin, Sage?
No.
Okay.
Acımıyoruz.
Açıyorum.
Teçhizat lazım.
Bro! Ya yaşlı mısın?
Oh.
Silah çekemedim ya.
Kız silahsız kaldı.
No, no, no,
Ortada düşman görüldü. Gözlerini
Sniper burada.
Reyna will die. <laughs> I'm gonna wait.
Claw da, Claw da buraya yakın.
Şimdi baş.
No.
Aptal verim ya. Aptal verim.
Kapsın.
Neyse. Silahını bekliyor.
Kanka silahsız kaldım.
Oldu lan.
Nice.
Nice shot.
Burası.
Helal.
Silah alacağım diye öldüm.
Mesela şu an bu Brimstone'u ana avrat sövsem. Ya bassana kardeşim.
Kanka yakın.
Cypher's on B.
Burası.
On site on.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice, nice, nice.
Oğlum takımın M V P'sini de silahsız bırakmazsın ya.
Gerçekten ya.
Ne yaptı kanka o sana ya?
Kanka
Gözümün önünde yaşandı. Here.
Yasemin'den skin istedi. Yasemin yok deyince ben dedim ki bana dropla atayım. Suratıma bakıyor. Bir tane tuşa basacaksın ya. Çekemedim onun yüzünden.
Yok tamam. Neyse güzel oldu kanka.
Ekonomi.
Allah'tan aldık diyelim ya.
Kardeşim K D A köpekliği yapacaktım belki. Koşup beş vuracaktım.
<chuckles> Kanka yirmi bir vurmuşsun, taşıyorsun.
Vuracaktım ekoları belki kanka.
El insaf.
Gözün doysun.
Daha çok olabilirdi.
Bize de bırak. Bak ben kaç? dokuz vurmuşum.
Kardeşim bak artık YouTube'a adam gibi vurduğumuz videolar geliyor. Öyle çıtır çerez videolar gelmiyor.
Birlik olma zamanı.
Güzel maçlar geliyor. Rekabetli maçlar geliyor.
Şimdi ben onun parasını alacağım.
Vurmam lazım kanka. Vurmam lazım.
Aldım parasını kanka, aldım intikamını.
Kanka soyup soğana çevir onu.
Çevirdim.
Sorry, Phoenix.
Arkandayım.
It's okay.
<chuckles> Kıyamam ya.
It's okay.
Açılmış o da.
Hedef yerde.
Kamerasını kırdım.
Nice.
En iyi
Nice,
Helalsin.
There eco.
Dur teksin bekle.
Phoenix burada.
Gözlere dikkat.
Oh, one is main. Main?
Yeah, main, main, main.
Bro, I told you. <laughs> Niye oğlum arkasını döndü, götünü döndü,
Bir düşman kaldı.
Yani
kayıyor.
Last main.
Yarım saattir infosunu veriyorum main'de.
gerçekten söylemiştik oysa ki.
Abartmayın canım.
Brimstone'la birkaç tahta eksik, gerçekten oynadığı karakterle bütünleşmiş galiba.
Çok yayılmayın ha.
Yaşlı taklidi yapıyor.
Daha işimiz var.
Kanka arka geç. Ay burada. Ya kanka ben malım ya. Bak yok Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Görevin daha bitmedi.
Yat da geber, yat da geber, yat da geber, Allahu Ekber.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Tamam.
Ult up, ult up, guys.
O neydi ya?
Okey.
O ne oğlum?
Okey öyle de.
Son on saniye.
Ya ulti basmadım ki. Beklemezler diye. Kötü oldu.
Çıktı üstte.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
Ah lan. Ah
Süresi yok ki, süresi yok.
Okay,
Nice, well played, guys.
çözemedi valla.
no time, no time, no time.
We got this, we got this.
Tek tabanca.
Nice.
Güzel.
Nice.
Düştüm ya.
Aklınızı alayım mı?
Oynuyordum ne güzel, oynayamıyorum.
Size ne lazım?
Oynarsın kızım, yirmi iki vurmuşsun ha, kendine gel ha.
Gel atayım, şey atayım.
Teçhizat lazım.
Ejder atayım.
Ha evet.
Hmm.
Okay, ult. Uh,
Ne görecekler?
Hadi biraz hareket.
O trap'i kırın da.
Sniper iki.
Bu ne
Kimse kırmıyor
Backside
oğlum?
kanka.
concuss.
Arkadan geliyorlardır diye şey
Evet
Kanka
yapmadım.
yani.
koştum da.
Mefta.
B'de Cypher var değil mi?
Hayır, Cypher A'ya kuruldu. Böyle olacak.
Nice, nice.
Bir düşman kaldı.
Rezillik.
Bir düşman kaldı.
Nice, take top, take top.
He's on A.
Aa doğru. Niye A diyorsam. Neyse.
Orada değilmiş. Bak ulti
Aşağıda. Base'de base.
Yakar.
Nice.
Helal.
Oh, nice.
Helalsin. Oynayamıyorum diyor bir de.
You, thank you.
Oynayamıyorum kanka. Kanka oynayamıyorum.
Kanka bir düştüm ama bir
What is rank?
<laughs> İyisin iyisin.
noktada.
Çok normal. Oyun başı birazcık şeydi.
Evet evet.
What is your rank, uh, Jay?
Savunmayı yapamadık.
Arkadan oynuyorum ben.
İso aşağı düştü.
Kanka kırk yedi Clove. Keşke.
Oğlum. İki kişi B'de.
Kaya nerede?
Biri Heaven.
Burası.
O ne o?
Heaven'da biri. Üçü de burada oğlum, gidiyorum ben.
Kanka dönsen. Ben arkaladım sanıyorum.
I go A, go A.
Kız var ya.
Öldükçe ultim hazır. Yakar.
Çok iyi, çok iyi.
Okey, okey.
Vakti yok.
Kendini öldürttü. Gerçekten bu adam...
Kendini kazanmak istiyor da çok komik yani istiyor kanka. Bu sene dört vurdum bu tur. otuzu çaktın adamlara.
Kanka ben otuz yapmam. Vurursam beş vurur, otuz bir yaparım. Hadi bakayım.
İyi dedin, iyi dedin.
<laughs>
<laughs>
Kuvvet işareti. Hadi biraz hareket.
Trapleri kırın gözünü seveyim ya. Ha.
Gözlerini kapatalım.
Aldım. Ah!
One backside, one backside.
Kapattı.
Kanka Heaven'da I S O var.
Dolduruyor.
Kalkanı kırıldı I S O'nun.
Dikkat.
Low'um var, dikkat et orada. Ah lan, bela atamadı kız.
Bir düşman kaldı.
Helalsin, o da burada.
Hop yukarı. Ah. Gözlere dikkat.
Ah! Korktum ya, çok yakınmış kanka.
Top. Nice, G G.
G G.
Saldıranlar kazandı.
O kadar yakın beklemiyordum. Helal be. Kaç puan aldık peki bu maç?
Çok iyi çevirdik.
Bu maç ka- kaç puan aldık? Vallahi comeback oldu bayağı. altı bir miydi? Kaçtı ya? İyi comeback dedik.
Bakalım hemen zaman çizelgesi.
Oh, yirmi sekiz puan.
Dört, beş.
Bir maça plat iki chat. Bir maça plat iki.
İlk turda yedi, yedi tur almışlar.
Yani güzel oynayarak bir maç atmam lazım ama kanka. yirmi, yetmiş beş puanım şu an. yirmi beş puan yetmez yani. Güzel ama elimize sağlık. O zaman bu video YouTube'a gelir ya. Hem M V P de olduk hem comeback de attık. YouTube'da videoya bir beğeni çaktı. O zaman hoşça kalın.